Bu kısa videoda bir yandan yaş azaltma veya gençleştirme hakkında bir şeyler öğreneceksiniz. Ya da sözde yaşlanma karşıtı. Bizi izlemeye devam edin. Günümüzde soru 50 yaşında, bazen 40 yaşın üzerinde bile önemli hale geldi. Kendimi nasıl koruyabilir veya gençleştirebilirim ve bunun için her yere çok sayıda farklı ipucu verilir. Burada tamamlayıcı bir uygulama kanıtlanmış yaklaşım sunuyorum. Her şeyden önce, size kaç yaşında olabileceğimi soruyorum. Kaç yaşında olmak istiyorum ve nasıl yaşlanmak istiyorum? Aşağıda, bu üç soru işlenecektir. Her şeyden önce, izinle ilgili, hiç yaşlanabilir miyim? Yaşlanma izni, içsel bilinç dışı bir izindir. Bu senin tavrında. Ayrıca gerçekten sağlıklı olup olamayacağım, sağlıkla dolup taşmayacağım veya kişiliğimi tam olarak geliştirip geliştiremeyeceğim konusunda. Genellikle bilinçsiz izin yoktur. Bu da ne kendi başına ne de sosyal çevre açısından yeterlidir. Işıldayan sağlık, tam kişilik gelişimi kadar, aynı zamanda mutluluğu da yaşamaktır. Bütün bunlar çok, çok enerjiktir. Bütün bunlara katlanmak çok, çok zor. Mutluluğu kabul etmeyi ve kalıcı olmayı başaran alışılmadık derecede olumlu olanı kabul etmek ve bunlara katlanmak çok daha zordur. Her zamanki ıstıraba ve sızlanmaya tekrar tekrar düşmektense. Şimdi sorulara gelelim. Kaç yaşında olmak istiyorum? Bu, hayatı ne kadar sevdiğinize ve bu yaşam sevgisini sıkıntı ve mücadele yoluyla bile sürdürdüğünüze bağlıdır. Nasıl yaşlanmak istiyorum? Çoğu bozulma süreci, psikolojik olandaki temel bir tutuma karşılık gelir. Ototelkin edici bir etkiye sahiptir, yani kişinin kendi bilinçaltı üzerinde bir etkisi vardır. Örneğin, zararsız bir düşüncesizlik, yaşa bağlı bozulmaya atfedilir. Yaşlanıyorum. Ve hatalı diyet veya yaşam tarzından kaynaklanan ağrı yanlışlıkla yaşa bağlı bozulmaya atfedilir.
Şimdi kendi zihnimizin yaşlanma sürecinde kilit bir role sahip olduğu netleşmeliydi. Yaşam durumu izin verdiğinde, yeni, ferahlatıcı bir rüzgar hayattan geçebilir. Yeni şeyler deneyerek ve yeni bir şeyler öğrenerek ya da yeni neşe, yeni neşe, yeni yaşam enerjisi açarak. Ek olarak, derinlikte kalıcı olarak yeterli iyileşmeye izin verilmesi son derece nadirdir. Gerçekten uyumak, huzur ve huzuru mümkün olduğunca az zehirle mi? Ayrıca mümkün olduğunca az çevreyi, günlük yaşamı ve eğlenceyi zehirleyin. Birçoğunda, bazen zayıflamaya ve doku bozulmasına kadar tüketen bilinçsiz bir kalıcı stres programında, diyet ve sindirime bakmanın, bunu uyumluluk ve uzun ömürlülük açısından optimize etmenin, kas gücünü ve fiziksel dayanıklılığı güçlendirmenin yararlı olduğunu fark ettim. Son olarak, Batı naturopatisi, Ayurveda tıbbı ve geleneksel Çin tıbbı TCM'den özel gıdalar, özel şifa, bitkiler ve diğer doğal ilaçlar kullanılır. Bilinçli olarak her gün aynaya bak, iyileşme durumum nedir? Karizmam nasıl? Ne kadar esprili yaşıyorum? Kim esprili bir şekilde yaşıyor? Ve birçok yaşam durumunda. Bu mizahi olarak görülebilir. Genellikle çok gülmek ve yüksek sesle gülmek, son bulgulara göre 20 ila 30 yıl daha sağlıklı yaşayabilir. Bu video size hitap ettiyse, bu videonun altında beni isterseniz mutlu olurum. Konu hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Ardından, hiçbir şeyi kaçırmamak için videonun altındaki düğmenin sağ tarafındaki kanalıma abone olun. Bir çıraklıkta içeriği derinleştirmek ister misiniz? Bağlantıyı bu videonun altında da bulabilirsiniz.